Kameralarımızı İstanbul'a çeviriyoruz. Bir üniversitede ekonomi bölümünde yardımcı doçentlik yapan şarkıcı Pınar Altınok'la beraber birazdan derse gireceğiz. Ama öncesinde Pınar Hanım'ı makamında ziyaret ediyoruz. Hanımefendi çalışmalarını düzene sokuyor. Az daha unutuyorduk. Pınar Hanım beş buçuk aylık hamile. Yaklaşık dört ay sonra bebeğini kucağına alacak olan hanımefendi bu heyecanını şu sözlerle dile getiriyor.
O da giriyor derslere, öğreniyor bakalım, şimdiden yetiştiriyoruz konserlerde, sahnede, televizyon çekimlerinde, üniversite amfisinde. Yani bayağı bir, bir şeyler biriktirdi kendisine diye düşünüyorum.
Kız erkek
Allah nasip ederse erkek evladımız olacak.
Ders vakti gelip çatıyor. Şunu belirtmekte fayda var. Pınar Altınok'un öğrencileriyle olan iletişimine hayran olmamak elde değil. Bakalım gençler ne diyor bu konuda?
Yani çok seviyoruz. Mesela o yüzden sınıf bu kadar kalabalık zaten.
Hiçbir zaman hani öğrenciyi sıkmıyor. Çok rahat.
Hocamızı ben yeni tanımama rağmen geçen hafta dersine katılmıştım. Gayet güzel anlatmıştı. Anlaşılır bir şekilde. Sevdim yani ben dersi.